O Zat-ı Zülcelal'in iki vasfı kemalden, iki şer'i tecelli vasfı iradeden gelen meşiyetle takdirdir. Cenab-ı Hakk'ın iki sıfat, kemal sıfatlarından gelen iki tane şeriat tecellisi varmış. İki tane şeriat. Ya şimdiye kadar bir şeriattan bahsediyorduk. Şimdi burada iki tane oldu. Şeriat. Bu nedir? Anlayalım. O da şer'i tekvini, vasfı kelamdan gelen şeriat-ı meşhure, teşrii evamire karşı itaat isyan nasıl olur? Öyle de tekvini evamire itaat ve isyan olur. Birincisi galiben dar-ı uhrada görülür. Mucizatı sevabı. İkincisi agleben dar-ı dünyada çeker mükafat ve ikabı. Şimdi burada iki tane şeriattan bahsetti. Bir tanesi Cenab-ı Hakk'ın kudret sıfatından gelen şu kainat şeriatı, kainattaki kanunlar. Yerçekim kanunu gibi, evet. Veya işte merkez kaç kuvveti gibi, suyun kaldırma kanunu gibi. Değil mi? Bunun gibi kanunlar. Efendime söyleyeyim. İkincisi de bu haktır. Cenab-ı Hakk'ın kudret sıfatından, irade sıfatından gelen bir şeriat. Bir de Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından gelen bir şeriat var. O da nedir? Şu meşhur şeriattır ki Kur'an-ı Kerim'de gösterilen hükümler, kanunlar. Birisi kelam sıfatından geliyor, birisi nereden geliyor? Kudret sıfatından geliyor. İkisi de Allah'ın sıfatından geliyor. Kur'an-ı Kerim'e uygun hareket etmezsen cezası mutlaka var. Aynı şekilde kainattaki şeriata da hareket etmezsen bu cezası mutlaka var. Ama birisinin cezası ahirette genellikle, diğerinin cezası nerede? Bu dünyada. Mesela yerçekim kanununa muhalefet etsen, 5. kat bir evin 5. katından atlasan başüstü ne olur? Ölürsün. Zehir içersen ne olursun? Ölürsün. Ya bu kanun. Allah'ın kainata koyduğu kanundur bu. Nereden geliyor? Kudret sıfatından geliyor. Haktır bu. Ama ona uygun hareket edersen, mesela çok çalışırsan kazanırsın. Değil mi? Tembel yatarsan kaybedersin. Miskin miskin zor bir hayat yaşarsın.